Sizlerle birlikte Tower Defense'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte orta modda oynayacağız arkadaşlar. Evet, önceki videoda sizlerle birlikte kolay oynamıştık ve arkadaşlar ikinci bölümde ortayla oynayacağımız için zorlanacağımızı düşündüm. Ben de geliştim ve yanımızda arkadaşlar Eymio var. Kendisi takipçimdir. Videolarda ara sıra gözükecek. Kendisi videoda gözükmemi çok istedi. Bakın, selam YouTube dedi. Şimdi arkadaşlar, ilk önce kamera atak helikopter koyacağım. Çünkü işimiz bayağı zor olacak. Onda ise çok iyi şeyler var herhalde, <laughs> bilmiyorum. Yine boş yere gıybet yapacağız yani. Boş yere gıybet yapacağız. Evet, şimdi geldik. Medium oynayacağız arkadaşlar. Evet. Oy, gelmeye başladılar. Şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar bunlar onları patlatıyor ama şu geçmese çok güzel olacak. Şu geçmese çok güzel olacak. Eğmiyor, bir şey yapamaz mısın? Şu an ikimizin de parası aynı arkadaşlar. Bırak onu diyor. İyi, tamam, gitsin. Evet, o gidecek. Evet, ikinci dalga başladı arkadaşlar. Arkadaşlar şu 300'lük lazer kameraman karı 300'e koyacağım. Gerçekten çok güçlü var arkadaşlar. Ve tam şuraya koyacağım. Tam buraya. 300 olsun arkadaşlar, buraya koyacağım. Bayağı güçlü bir şey çünkü Legendary. Üstüne üstünlük Legendary. Ve arkadaşlar bu 6 seviye yükselebiliyor. 5 de olabilir, bilmiyorum. Oh, koydum. Bakın arkadaşlar kaç vuruyor? 100 vuruyor. Ve 400 istiyor arkadaşlar. Yani 10. Arkadaşlar biz yine boş yere gıybet yapacağız. Bunda da Monster Speakerman var. Ben şimdi ne diyeyim? Ben şimdi ne diyeyim arkadaşlar? Onda Monster Speakerman var. Bizde çok iyi şeyler yok. Onda çok iyi şeyler var. 400 400 vuruyor. Ben ne diyeyim şimdi? Evet. Eğmiyor'da güzel şeyler varmış. <laughs> Ağlayacağım. Ağlayacağım, ağlayacağım. Ama bizimki de güzel vuruyor bence ya. 100 100 vuruyor. Bunu ben son gücümle şey yapacağım. Full yapacağım. Bakın 400 oldu.
Evet, vuruyor arkadaşlar. Bayağı güzel vuruyor. Ana! Yine biz boş yere gıybet yapacağız. Bakın onda Titan Speakerman var. Ben ne diyeyim şimdi? <clears throat> Gerçekten güçlü şeyler var onda arkadaşlar. Ben ne diyeyim? Ben gerçekten ne diyeyim? Bir de arkadaşlar şunu aldım. Şu nasıl bir şeymiş bilmiyorum. Şu nasıl bir şey bilmiyorum. İsmi Brown Suit Cameraman. Kaç vuruyor? 75 vuruyor. 200'e yükselttim. 100 100 vuruyor. Güzel. Aslında bence de bu da güzel arkadaşlar ya. Şey ne desem, nadir. Nadir çıkan bir şeymiş bu. Evet, bunun için 400 istiyor. Dur ya arkadaşlar, biz bunu yükseltmemiş miydik? He, yükselttik. Oo, oha. Arkadaşlar ne oldu gördünüz mü? Tak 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 vuruyor. Tak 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 vuruyor, bayağı iyi. Ben bunu 800 toplayıp yükselteceğim arkadaşlar. Bence bayağı güçlü. Bir de arkadaşlar Large Speakerman de koyacağım. O da güçlü vuruyor. Yani onun da gücünü önemsememek doğru olmaz. O bayağı, yani boss tuvalette onu yok etmek için bu Large Speakerman işimize yarayacak. Ama arkadaşlar en çok lazer kameraman kardan koymamız lazım. Bence en, bakın Dual Claw tuvalet geldi. Sağ olasın şu Titan Speakerman işimize yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu gerçekten Legendary olduğu için ben çok mutluyum yani. İlk defa Legendary bir şey oldu bende. Arkadaşlar bak, size bu videoyu çekmek için bayağı uğraştım ben. Yani mesela Amio'dan farklı farklı arkadaşlıklarım da var. Ondan ne desem, ondan TV Man de şey de aldım. Large Speakerman de aldım. Ama şu lazer kameraman karı ben kendim çıkarttım arkadaşlar. Şuraya bir tane TV Man koyuyorum arkadaşlar. Şu 300'e şunu yükselteceğim. Evet, 300'e bunu yükselteceğim. Şu an bayağı güçlü güçlü geliyorlar. Yükselt. Uuu, artık şey yapıyor arkadaşlar. Işın sıkıyor ve 500 500 vuruyor. Çok güçlü. Arkadaşlar bundan gerçekten koymak lazım ve hala yükseltebiliyoruz.
Arkadaşlar bunu ben yükselteceğim. Bayağı güçlü bunlar. 1500 istiyor. Yuh. 1500 istiyor. Ben ne diyeyim? Evet. Şu an kolaylıkla öldürebiliriz bak. Az önceki sizle bıraktığım arkadaşlar 490'dı 10 can, 510 canlık götürmüş o küçük tuvalet. Arkadaşlar oha ya. Ben bunu böyle yükseltsem bayağı güçlü olur bu çocuk. Çocuk diyeceğim. Çünkü gerçekten güçlü arkadaşlar. Şimdi bunu da yükselteceğim arkadaşlar. Bunu level 2 yapmıştım. Bunu da yükselteceğim. Bunu da yükselttim. O da artık sıkıyor arkadaşlar. Bayağı güçlü. Evet bunu... Uf! Arkadaşlar bunu level 4 yaptım. Üf üf üf, bayağı güçlü sıkıyor. Bırak onu, birazdan gideceğim diyor. Eymio neredesin Eymio? Birazdan gideceğim. Nereye gideceksin? Nereye? Nereye gideceksin? Nereye? Arkadaşlar şu ne desem lazer kameraman kar bayağı dede mi? <laughs> Neyse. <laughs> Kendisi öğrenci zaten, ben de çocuğum, ben de öğrenciyim. Neden şey yapıyorum ki? Bunu da yükselttim arkadaşlar. Ve 800 800 800 800 vuruyor arkadaşlar. Bayağı güçlüler bak, ben bırakmıyorum. Ona bırakmıyorum. Ona bırakmıyorum arkadaşlar, bakın. Ona bırakmıyorum. Bayağı güçlü bunlar, hem de bayağı. Bundan çokça çokça çok böyle söylemedim. Bundan bir sürü bir sürü koymak lazım arkadaşlar. Şöyle koydum. Bunu da yükseltelim. Evet artık bu da ışın sıkacak. Bundan arkadaşlar şuraya bir tane daha koyalım. Yok. Şundan koydum bir tane daha arkadaşlar. Gerçekten güçlü. Gerçekten güçlü. Arkadaşlar ben şimdi bunu level 5 yapsam ne olacağını siz düşünün. Evet ikimizin de baya baya fazla parası oldu. Onda baksana arkadaşlar. O şeyi koymuş dedi sen, Titan Speakerman'ler koymuş. Şu an tüm işi ben hallediyorum. Uuu, dual koala tuvalet diyemedim. Dual claw tuvalet geldi. Evet arkadaşlar şu koyduğum şeyi de yükselteceğim. Şunu da yükselteceğim. Bunu da yükselttim. Artık ikisi de güçlü güçlü sıkıyor arkadaşlar. Şunu da koyacağım. Koyamadım. Evet, koydum. Şuraya da bir tane koyacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü buraya. Gerçekten.
Sıra sıra. Aa, çok fazla koydun diyor. Tau geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar geliyorlar. Ama arkadaşlar bunun alanı çok fazla olduğu için sıkıntı yok. Bak vakum tuvalet gerçekten çok fazla. Evet arkadaşımız AFK kalacak. Evet bir şey olmaz ya, onun şeyleri de işimize yarayacak. Evet tak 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 öldürüyoruz onları. Dur 2500 olsun arkadaşlar. Titan kameraman da geldi. Yuh arkadaşlar onun da şeyi de varmış. Kamera helikopter de varmış. Titan kameraman yolu ya. Ama bizim şeyimiz de bayağı güçlü arkadaşlar. Aldığımız şey. Ama bence iyi oldu bu benim aldığım şey. Arkadaşlar bu 6 seviye yükseliyorsa kaç şey vuracağını siz düşünün. Evet bayağı güçlü. Bayağı güçlü, hatta çok güçlü olduğumuz için dalga atladık. Yürek yedik be yürek. <laughs> Bum dedim. Evet level 5 oluyormuş ve 1400 vuruyor. Aa, boss tuvalet geldi. Ama onların hepsini de teker teker kolayca öldürüyoruz arkadaşlar. Hepsini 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 teker teker kolayca öldürüyoruz. Arkadaşlar <laughs> artık sadece bu sıkıyor 1400 vurduğu için. Tak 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 tıkış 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 tıkış. Atladım atla. Tık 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 geliyorlar arkadaşlar. Ama bırakır mıyız? Tabii ki de bırakmayız. Arkadaşlar ben şunu yükselteceğim biraz. Uuu. Artık 150 vuruyor. Kim geliyor? Oo, oo, boss tuvalet geldi ama direkt o da öldü tabii. Tak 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 öldürüyoruz arkadaşlar. 18. Arkadaşlar ben dalga atla dedim. Evet arkadaşımız AFK kaldı. Ama bence arkadaşlar şu an çok güzel, hem de çok güzel bir maç oluyor. Onun Monster Speakerman'i ve şeyleri de işe yarıyor arkadaşlar. Şu an arkadaşımın koyduğu şeyler bayağı işime yarıyor. Benim koyduklarım da bayağı bayağı şey yapıyor arkadaşlar. Güçlü güçlü vuruyor. Şimdi arkadakilerini yükselteceğim arkadaşlar. Şunu full yapalım. Bunu da bunu da bunu da full yapalım. Şu Titan işte <laughs> normal TV Man'i yükseltelim. Evet. TV Man'ler de arkadaşlar baya baya hızlı vuruyorlar. O yüzden onları yükseltiyorum. Ya da sen böyle küçük küçük tuvaletleri yok ederken işimize bayağı onlar yarıyor arkadaşlar. Yani her bir kameraman TV Man'in güçsüz olsalar bile yararı var arkadaşlar. O yüzden ben hiçbirini şey yapmıyorum. Önemsemezlik yapmıyorum. Ama bayağı şu an şu lazer kameraman karlar arkadaşlar bayağı güçlü vuruyor. Evet, Titan Skipway dedim.
İçeri girirse evet <laughs> içeri girdi. Arkadaşlar eğer şu kamera helikopterden gelen Titan kameraman buraya doğru içine girerse gidiyor direkt. Ama bir şey olmaz. Uuu, dual claw tuvalet geldi. Uf, bir sürü bir sürü geliyor. Evet, Titan kameraman da baya baya geldi. Uuu, arkadaşlar iki tane minigun tuvalet geldi ve bir sürü large tuvalet geldi. Ona ne yapacağız biz? <laughs> Ama hepsi ölüyor. Hepsi ölüyor. Oha, bizimkiler hala sıkıyor. Ana, şu vakum tuvalet. Evet arkadaşlar şu an çok şaşırıyorum. Hala bizimkiler sıkıyor. Oha. Şunlar arkadaşlar bayağı iyiymiş yani. Oha, mutant tuvalet geliyor. Mutant, oha, hepsi gidiyor arkadaşlar. Hepsi. Hepsi teker teker gidiyor. Hepsi hepsi. Neyse bayağı iyi oldu. Evet, hepsi teker teker ölüyor arkadaşlar. Şimdi ben bunların hepsini yükselteceğim arkadaşlar. Bunlar gerçekten güçlü. Bunlar gerçekten güçlü. Evet, bayağı güçlü arkadaşlar. Ben bunu bir yükselteyim. Lazer kameraman kar şu an level 3. Ben bunu level 4 yapmam lazım. Şu an hepsini teker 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 öldürüyoruz. Bence bayağı iyi oldu bu. Tak tak tak. İyi ki almışım bunu ha. Tak, öldü öldü öldü. Oy, hızlı hızlı geliyorlar ama hepsi teker teker ölüyor. Vuruyorlar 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 vuruyorlar. Ona bu ne? Uy. Ona arkadaşlar bunlar uyudu. <laughs> Uyudu bunlar. Ama neyse yine iyi. Evet, arkadaşımız eğmiyor da burada bu böylece kalmış arkadaşlar. Evet, glasses tuvaletler geliyor. Titan kameraman da işimize bayağı yarıyor. Arkadaşımın koydu. Arkadaşlar bunu ben hepsini yükselteceğim. Hepsini. Hepsini ama bir paramız olsa yükselteceğiz. Yani arkadaşlar eğer bir tuvalet kaçtıysa oradan sen tak diye sıkıyorsun. Şikibidi tuvaletler tak diye ölüyor. Bence bayağı iyi oldu. Öldür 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 öldür. Oo, jetpack polis tuvalet geldi arkadaşlar. Onu öldü. Dual tuvalet, dual claw tuvalet. Oo, minigun tuvalet geldi. Minigun minigun. Oo, boss tuvalet geldi. Arda arda boss tuvalet geldi. Tıkış o da öldü. Tıkış o da öldü. Arkadaşlar bunu arkadaşım koymuş. Bunu ben koymuşum tamam. Hey.
Hepsini yükseltmem lazım benim. Çünkü hepsini yükseltmezsem birazdan çok kötü olabilir arkadaşlar. Hepsini yükseltmem lazım. Hepsini, hepsini. Large Speakerman tuvaletleri öldürmemiz lazım arkadaşlar. Eğer öldürmezsek çok kötü olur. Evet, bence de bayağı kötü olur. Titan kameraman geliyor arkadaşlar. Titan kameraman da işimize bayağı yarıyor arkadaşlar. Buna acil bir polis tuvalet geldi yine. Arkadaşlar 30. tuvalette ne olacağını hiç bilmiyorum. 30. dalgada ne olacağını hiçbir zaman bilmiyorum. Artık şu Titan Speakerman'i düşünürken gıybet yapmıyorum. <laughs> Artık gıybet yapmıyorum. Önceki bölümde Scary Speakerman olurken çok gıybet yapıyordum. <laughs> Şimdi ise gıybet yapmayacağım. Çünkü biz de güçlüyüz arkadaşlar. Ben de geliştim. Evet, level 3. Bunu fullleyeceğiz. Bunu da fullleyeceğiz. Bunların hepsini fullleyeceğiz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bunların özelliği siz. Bak arkadaşlar bu şey ta şuraya kadar sıkıyor. Yani buradan boss tuvalet geçerken hiç şansı yok adamın. Hiç. Kendi söyleyecek. Oha çıkartmıyoruz arkadaşlar. Çıktılar. <laughs> Boss tuvalet. Evet, vakum tuvalet geldi arkadaşlar. Vakum tuvalet. Evet, Titan kameraman da orada duruyordu. Direkt öldü. Evet. Boss tuvalet öldü. Boss tuvalet öldü. Bu boss tuvalet de öldü. Bu boss tuvalet de öldü. Evet. Şimdi tak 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 sıkıyoruz. Şimdi ben bunların hepsini yükseltmem lazım. Hepsini. Fulle. Yok, fullleyemiyorum. <laughs> Çok fazla param yok. Şimdi tak diye sık tak. O Titan kameraman içeriye girince arkadaşlar ölüyor. Arkadaşlar şurada man face var. <laughs> Burada man face var. Evet, DJ tuvalet. Direkt tak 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 ölüyor arkadaşlar. Hep de patlıyor. Evet, eğimiyor arkadaşım. Burada hala öylesine bekliyor. Ben seninle video çekecektim. Sen niye buradasın? Niye buradasın he? Neyse. Lan çıkamadım. Çıkamadım. Sıkıştım. Sıkıştım. Ah, sıkıştım. Şimdi evet, hepsini mutant tuvaletleri de hiç zorlanmadan öldürüyoruz arkadaşlar. Halimize şükredelim bence. Evet, şunu da fullleyelim arkadaşlar. Fullleyemedim. <laughs> Çok fazla param yok. Evet, şu Titan kameraman da işimize bence yarıyor.
Boss tuvalet gelirken Titan kameramanın işimize yarayacaktır bence. Benim en sevdiğim karakter tabii ki de Titan kameraman arkadaşlar. Ama kendisi son bölümde yaralandı. <laughs> Ama son bölümde de arkadaşlar yani 68. bölüm çıktı animasyonun. İyi oldu bence. Şunu da bir yükselteceğim de para yok be. Para para. Money yok mu? Money. Money money yok mu? Money de hızlı hızlı artıyor. Money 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 money. Şuraya TV ben koyabilir miyim? Yok ya. Çok fazla şey koydun diyor arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar şu ana koyduğum her şeyi yükselttim. Artık sadece izlemek kalıyor. Şöyle uzaktan uzaktan izleyeyim şöyle. Evet, boss tuvalet. Güle güle. Sana da güle güle. Sana da güle güle. Sana da güle güle. İntermisyonu geç dedim. Sana da güle güle. Sana da güle güle. Sana da güle güle. Güle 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 güle. Hepinize güle güle. Evet, Amy arkadaşımın 45.000 parası olmuş kenarda görüyorsanız. Benim sadece 3000 param var çünkü hepsini upgrade'lere harcadım. O keşke parasını bir upgrade'lere harcasa. Keşke harcasa ya, keşke. Evet, Amy arkadaşımla birlikte videoyu bitireceğim ama bitiremiyorum. Çünkü kendisi AFK. Evet, tak. Bakın tak. Bakın tak. Tak. Dalga atla dedim arkadaşlar. Şimdi iki dalga birlikte geliyor herhalde. Ya da en sonki dalga bitti. Evet, hepsi şu an çok güçlü güçlü vuruyor. Yani bize şu an kimse öldüremez arkadaşlar. Bizi şimdi kimse öldüremez. Ya şunları da biz tak tak öldürüyoruz. Tak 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 tak. Evet, minigun tuvalet ama şimdi bizi biraz sıkıntı eder mi onu bilmiyorum. Arkadaşlar large tuvaletten binlerce geldi resmen. O da bitti. O da gitti. Boss tuvalete sıkıyor bak. Şuradan görüyor musunuz arkadaşlar tüm lazerleri? Herkes birbirine bir herkes herkese sıkıyor. Ana uyudular. Uyudular uyudular. Uyumayın uyumayın öleceksiniz ha. Size o kadar uğraştık biz çıkarmak için. Uyumayın uyumayın. Evet, hepsi teker teker ölüyor. Arkadaşlar son dalga. Evet, son dalga. Giant Glasses tuvalet. Bayağı güçlü. Spider tuvaletlere bakın arkadaşlar. Tak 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 tak. Jetpack polis tuvalet, hadi sana güle güle. Sana da güle güle. Oo arkadaşlar 4 tane minigun tuvalet geldi ama onları da hepsini öldürüyoruz. Uyumayın arkadaşlar, uyumayın, öleceğiz öleceğiz. Arkadaşlar siz benim kankalarımsınız, kardeşlerimsiniz, kuzenlerimsiniz. Öldürme onu.
Arkadaşlar, <laughs> ben fark etmeden arkadaşlar 20 dakikada bitirdik. Ben fark etmeden arkadaşlar şey gitti de boss tuvalet direkt tak diye öldü. Neyse, lobiye dönelim arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte kutu açılımı yapıp videoyu bitireceğiz. Evet. Emiyor arkadaşım ama hala orada. Evet, bence de bayağı güzel bir video oldu. İzlenir de. Evet. Şimdi sizlerle birlikte bayağı bir şeyimiz oldu. Evet, 248 tane oldu. Sizle bir tane bir açalım. Kesinlikle bak eminim ya common çıkacak ya da uncommon çıkacak. Kesin rare, epic ya da legendary çıkmayacak. Evet, Bronzoid kameraman çıktı. Bir tane daha açıyorum. Bu sefer de uncommon çıktı, evet. Şunları satacağım arkadaşlar. Şunu, şunu ve şunu satacağım. Confirm sell dedim. Evet. Sadece bize 35 dolar verdi. Dur, başka bir şey satsam verir mi acaba ya? Şunu da satsam kaç verir? Sat, sat. Ana arkadaşlar, sizlere bir tane daha açalım. Ondan da bir şey çıkmaz bence. Evet, çıkmadı. <laughs> Boşa gitti. Neyse, onu da satalım. Sat dedim, onu da sat. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadarlıktı. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.